Merhabalar. Sayfayı yeni atmış olmama rağmen uzun süredir burada değildim. Bir kitap çevirisiyle uğraşıyordum. Gündüz okul, akşamları çeviriyle uğraşarak bir 3-4 ay geçirdim. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Şimdi bu zamandan sonra da sıklıkla videolar paylaşmaya devam edeceğim. YKSD sınavına da 100 gün kalmışken iyi değerlendirmek için bir ders programı oluşturdum. Bu program aynı zamanda YDS ve YÖKDİL sınavları için de geçerli tabii ki TYT kısmını çıkarırsak. YKSD sınavı zaten YDS ve YÖKDİL'in birkaç basamak altı oluyor. O yüzden herkes uygulayabilir aslında. Şimdi sene başından beri ya da geçen yıldan beri diyelim çok verimli bir şekilde çalışamadığını düşünen kişiler bile bu 100 günü çok iyi değerlendirirse müthiş sonuçlar alabilir. O yüzden günlerimizi iyi değerlendirmeye çalışalım. Şu anda korona dolayısıyla hepimiz evdeyiz zaten. Güzel bir şekilde uykumuzu alıp günü ne kadar verimli değerlendirebilirsek o kadar çabalamak gerekiyor. Şimdi ben programımızı Reading, Grammar, Vocabulary, TYT ve deneme olarak kısımlara ayırdım. Reading yani okuma anlamında günlük 3 tane reading passage çözülmeli diye düşündüm. Şimdi reading parçalarının olduğu kitaplar var. Mesela bir sayfaya yakın bir reading parçası, diğer sayfalarda da onun çözümlemesini yapan, kelime çalışması yapan parçalar oluyor. Bunları sonuna kadar çözmek lazım. Çünkü sınav tamamen bir algı sınavı. Yani algımız ne kadar açıksa, okuduğumuzu ne kadar anlayabiliyorsak o kadar iyi yaparız. Bütün cümlelerden bahsediyorum. Sadece paragraf için değil. O yüzden reading passage çözmeyi hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Yarım saatte İngilizce kitap okuma. Şimdi bu konu biraz tartışmalı bazı kişiler için. Zaten kitap okuyana kadar paragraf çözsem olmaz mı diye çoğu öğrencim söylüyor ama şu anda tüm gün evde olduğumuz için vaktimiz de var. Günlük yarım saatimizi İngilizce kitap okumaya, makaleler okumaya ayırabiliriz. Dediğimiz gibi amacımız algımızı açmak her zaman. Okuduğumuzu anlamaya çalışmak. O yüzden mutlaka bu okumayı yapalım. Şimdi buradaki kısmı atlayalım. Daha sonra tekrar döneceğiz. Gramer olarak günlük 100 gramer soru çözümü dedim ben. Karışık da çözülebilir. Konu takibi yapılıyorsa o şekilde de gidilebilir. Şimdi soru çözdüğümüz zaman hatalarımız illaki çıkar. Çıkan hatalarla ilgili hangi konudan yanlış yapıyorsak eğer o konunun tekrarı yapılmalıyız muhakkak her gün. O konu tekrar yapılmalı. Çünkü fire vermeye fırsatımız olmamalı. Yani fire vermek için bir sebebimiz de yok açıkçası. Konu tekrarımızı yapıp konu tekrar yaparken küçük küçük notlar alabiliriz. İlerleyen zamanlarda yine hata yaparsak ya da sınava yakın zamanlarda tekrar etmek açısından çok önemli bu.
Hani 100 soruyu çözdüm deyip de kenara geçmemek lazım. Mutlaka iyi bir analiz yapıp diyelim ki passive voice'tan hata yaptın. Hemen pasif konusunu açıp ister internetten ister kendi konularından tekrarını yapmalısın. Vocabulary açısından kelime çalışma. Şimdi iki tane vocabulary test çözümü dedim. Sadece kelime üzerine kitapları var. Oradan iki tane test çözsek günlük. Zaten birçok kelime çıkar. Şıklardaki bütün kelimeler değerli. Yine testimizi çözeceğiz. Analizini yapacağız. Kaç tane yanlışımız var, kaç tane doğrumuz var çıkarıp şıklardaki diğer bilmediğimiz kelimeleri de bir kelime defterinden not edebiliriz. Kelime defteri yoksa normal bir not kağıdı da olabilir ama düzen önemli. Düzenli bir şekilde yazalım. Her gün tekrar etmemiz gerekecek zaten sınava kadar. Hatta sınavdan önceki son günler bile çok değerli yani. Çünkü kelime hani ezberleyip geçecek şeyler değil. Biraz öğrenmenin yerleşmesi için de her gün tekrar etmek lazım. Her gün yeni 20 kelime dedim, minimum bu. Düşünün mesela daha önceden çok fazla kelime çalışamamış ve çok eksiği olan bir öğrenci şimdiden sonra her gün 20 yeni kelime öğrenmeye çalışsa 100 gün sonra çok güzel bir ilerleme kaydedecektir. Diyelim ki bugün 20 kelimemi öğrendim ben. Yarın sabah kalktığım zaman onları tekrar etmeliyim. Yine yeni 20 kelimeyi öğrenip akşam yatmadan önce yine tekrar etmeliyim. Yani sabah kalkınca akşam uyumadan kelime tekrarı yapılmalı. Bir reçete gibi düşünelim yani. Şimdi kelime defterimize kelime not etmekten bahsederken sadece vocabulary testinden çıkan kelimeler değil, aynı zamanda reading passage çözerken de mutlaka bilmediğimiz kelime çıkacak. Onlardan not edelim. Grammar sorularında çıkabilir. Onlardan not edelim. Yani bu kelime defteri çok önemli bizim için. Bazen canı sıkılır. Mesela kahveni yudumlarken, koltuğunda otururken, mesela uzanırken fark etmez defterini alıp böyle bir göz gezdirirsin. Dediğim gibi aşinalık çok önemli kelimelerde. Preposition çalışırken de öyle tabii ki. Bol bol kulak dolgunluğu ve göz aşinalığı yapmak lazım. Şimdi şu şıkkımıza gelelim. Her gün mini deneme ya da skills barındıran test çözümü. Şimdi mini deneme gibi olan testler olduğu kitaplar var. Mesela 20 sorudan oluşuyor, 25 sorudan oluşuyor ama sınavdaki her kısımdan birer soru ya da ikişer soru bulunuyor. Bu önemli. Çünkü içindeki sınavın diğer kısımlarında da hata yapıyorsak eğer gelişmesi açısından mesela çeviri olsun, paragraf tamamlama olsun, cümle tamamlama olsun ya da skills barındıran test. Yani mini deneme kitabımız yoksa bile skills barındıran, yani diyelim ki kısım kısım her skills'ten olan kitaplar olabilir. Mesela paragraf tamamlama, fazla paragraf sorusu, çeviri sorusu, cloze test vesaire gibi günlük mesela iki tane skills barındıran test de buradan çözülebilir.
Şimdi geçen sene yapılan bir düzenlemeyle dil sınavı açısından YKS dil için TYT'nin önemi artırıldı. Türkçe zaten her zaman çok önemliydi ama matematik en son yapılan düzenlemeyle çok fazla arttı değeri. Hani dilciler matematik yapamaz diye bir şey yok. Kesinlikle çabalayalım son zamana kadar. YouTube'dan videolar izleyebiliriz. Yine yapabildiğimiz daha kolay gelen konular üzerine duralım özellikle matematikten. Yani bir net bile arttırmak sizi çok fazla kişinin önüne getirecektir. Şimdi Türkçe zaten her zaman önemli. Onun önemi hiçbir zaman azalmadı. Günlük mutlaka Türkçe sorusu çözmeliyiz. Ve ayrıca paragraf sorusu da çözülmeli. Türkçe de yine okuduğunu anlama. Artık gerçekten okuyan öğrenci ile okumayan öğrencinin ayrımın yapıldığı sınavlar haline geldi bu sınavlar. Mesela günlük 100 Türkçe sorusu çözüp normal, 50'de paragraf sorusu çözülebilir minimum. Ki algımız artsın. Bol bol rahat bir şekilde çözebilelim paragraflarımızı. Matematik sorusu da aynı şekilde çözmeliyiz her gün. Tabii ki sosyal kısmına da eğilelim. Şimdi yine her gün evde olduğumuz için, tüm gün boyunca evde olduğumuz için her gün yarım saat Türkçe kitap okuma da yapılmalı. Yine algımızı arttırmak için diyorum bunu da. Hani çok fazla vakit harcamaya gerek yok. Yarım saat İngilizce kitap, yarım saat Türkçe kitap gün içinde muhakkak okunmalı. Evet, deneme kısmına gelirsek şimdi artık 100 gün kaldığı için minimum haftada 2 tane YKS dil denemesi, 2 tane de TYT denemesi öneriyorum. Zaman gitgide yaklaştıkça her günde çözebiliriz tabii ki. Bu denemelere yine çok önem verelim. Diyelim ki bugün denememiz çözeceğiz. 80 soruluk bir dil sınavı çözeceğim diyelim ki. Zaman tutarak özenerek çözelim. Hata yapıyorsak eğer mutlaka hata yaptığımız konuların üzerine çalışma yapalım. Hani analiz yapmadan ilerlemeyelim yani. Ben deneme çözdüm, bu hafta 2 deneme çözdüm deyip böyle kendimizi rahatlatmaya gerek yok. Eğer analizini yapmadıysak yani. Oturup güzelce zorlandığımız kısımlarda, mesela grammar'dan bilmediğimiz konu varsa yine ya da diyelim ki cümle tamamlamada zorlanıyoruz. Onun üzerine giderek bu hatamızı giderebiliriz. Daha çok hangi konuda zorlanıyorsak onun üzerine gitmemiz lazım. Evet, 2 tane TYT denemesi çözmeliyiz yine. Özellikle Türkçe, matematik, tabii ki sosyal çok önemli yine. Yine aynı şekilde TYT'nin de analizi yapılmalı. Dil denemesinde de, TYT denemesinde de danışabileceğimiz kişiler varsa danışıp yapamadığımız sorularla ilgili ondan sonra ilerleyebiliriz. Bu 100 gün çok şey değiştirebilir dediğim gibi. Muhakkak çabalayalım. Gelecek sizin elinizde çünkü.